Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Galatasaray maçı yapacağız. Ee, ben önceki maçı yendim ama kaydettim mi bilmiyorum, kaydedip kaydetmediğimi. Bunu sizle yapacağım. Dur. Oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Şimdi ee, öncelikle yedeklerden bir Deniz'i almak istiyorum bu maça. Bir de nerede o? Dur. Emre Belözoğlu'nu alacağım. Zayt yerine ortaya çekeceğim. Nerede o pozisyon şeyleri? Şu değil. Nerede o tarz yerler ya? Öf. Bulamadım. Ee, işte şey yapacağım ya. Çok kasmayacağım. Zinchenko'yu Gustavo yerine koyalım. Şöyle sol beke alalım. Emre'yi değiştirelim. Emre'yi de Allah yar yerine alalım. Böylelikle iki forvetle dört dört iki ile başlayacağız abi. Rakipleri yeneceğiz inşallah. Evet şimdi Valverde, Mendy'ye, Fohan, Feghouli. Birinci maç skoru iki bir yendim. Ama bu bizim için kötü. Çünkü bizim normalde yenmemiz gereken, ben anlatmasını istemiyorum, bir dakika.
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to. A lot on the line and the likelihood of a tension-packed occasion. Stay tuned, we'll have all the action for you live here on E A T V.
Şöyle şey yapacağım. Ayarlardan. Ses nerede? Oyun ayarlarındandır. İhtimalle görsel ses. Stadyum çevre sesi. Biraz keselim. Çünkü e, beni duymanız için Efe, Efe'ye sordum. Videolarımda hiç sesim, sesim gelmiyor diye böyle A J Melek de dedi. O yüzden biraz kısalım. Çok az ses geliyor ama olsun. Beni duyuyorsunuzdur büyük ihtimalle. Şimdi Belhanda, Ömer Bayram, ondan Ryan Donk. Ryan Donk ortadaki Belhanda'yı oynadı. Belhanda sol kanada mı oynayacak? Belhanda kendisi gitti, sol kanada oldu. Şimdi de Henry Onyekuru. Onyekuru. Ama Hasan Ali var orada.
Onyekuru başladı. Top bizde, Allah yar. Valverde. Luis Gustavo. Ondan Mevlüt Erdinç. Geri Rodriguez. Rodriguez çekti. Rodriguez geri oynadı. Luis Gustavo. Ondan Serdar. Serdar. Ondan bir pas Valverde'ye. Valverde'den Allah yara, Allah yar kaptırdı. Allah yar kaptırıyor arkadaşlar. Bir dakika. Oyun oynuyorum, oyun oyun. Evet. Çocuklar var, o yüzden çocuklara bakmam gerek. Ama bakmam gerek derken yani onlara bakıyorlar. E, burada mı diye kontrol ettiler şimdi. Mevlüt. Şimdi Mevlüt gidiyor. Mevlüt Erdinç. Oyundama. Bir dakika, şu işte telefonumun koyalım. Şimdi Rodriguez taç atışını kullanıyor. Ondan Allah yar vurdu. Mevlüt'e fol yok. Lines. Luyindama. Ömer Bayram. Yine Lines. Ondan Ömer Bayram. Dikti. Kafayı vuran Zinchenko. Ondan Luis Gustavo'ya. Gustavo'dan Allah yara. Allah yara tek başına. Verdi pasını sol kanada. Ortada. Ortada kim var? Vur kafayı Mevlüt. Olmuyor. Vur Valverde. Valverde. Korner. Muslera sakatlandı bu arada. Geç. Kafa olmuyor. Hayır. Yazlıktayız. Burası daha rahat. Efe ile video gelecekti arkadaşlar. FIFA on sekiz ama yapamadık. Efe yazlığa taşındı. PlayStation'da almadı. Evet. Alsaydı Efe ile video gelecekti. FIFA on sekizde maç yapacaktık. Bir de şimdi ben e, Efe'nin canlı yayınını izliyorum abi. E, neydi? Ne canlı yayınıydı? FIFA on sekiz şeydi. Neydi? Bir turnuvaydı. İşte Rusya iki bin on sekiz maçı yapıyordu. Final. Geldi, Can geldi. Şey yazıyor Efe'ye. Nasıl e, ne, ne demişti? Yeniliyor mu? Bu arada gol attık. Allah yarattı. Yeniliyor mu falan mı yazdı? Öyle bir şey yazmıştı. Efe dedi, seni yirmi sıfır yendim dedi. Dedim bakayım bari. Girdim Can'ın hesabına işte. Baktım. Yazmış orta sahadan gol attım. Sordum sana orta sahadan gol mü attı diye. Efe dedi işte kalecimi açtım ben yeniyorum diye. Orta sahadan <laughs> vurdu, gol oldu. Ne diyelim. Hadi bakalım. Devam edelim.
Şu an Belhanda. Belhanda gidiyor. Belhanda orta açacak mıydı? Belhanda ortasını açtı. Ama Deniz Türüç var. Allah yar. Luis Gustavo. Mevlüt olmuyor. Ömer Bayram. Lines. Bu arada maçı böyle bitirirsek kazanırız. Gol yesek bile biz kazanacağız. Çünkü deplasman golümüz var. Onları da var ama biz önceki maçta yendik. Şu an Gustavo gidiyor. Gustavo olmuyor. Ömer Bayram. Belhanda. Kafayı vuran Fa kafe değil. Falet ayağıyla kontrol etti. Lemina şu an. Lemina aldı. Onu karşılayan Mevlüt. Mevlüt ama topu Valverde aldı. Evet, bu arada kiralık gönderdiklerinde dönecek arkadaşlar. Ferdi falan, bu arada kulaklığımı düzelteceğim. Ferdi falan dönecek, onları da oynatacağım. Mevlüt, Luis Gustavo. Gustavo Allah yar. Allah yar verdi pasını. Şu an Ro- Rodriguez ortasını açtı. Kimsenin olmadığı bölgeye. Abi ikili forvet oynuyoruz. Yani dört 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 iki oynuyoruz ama ortada adam yok. Büyük ihtimalle formasyonunu değiştirdim ya, o yüzden takım şey olmuştur. İkinci yarıda geri döneceğim normal formasyona. Zayt'ı alacağım. Zayt eğer şeydeyse, yedekte değilse. Zayt'ı alacağım. Ee, Allah yara da Mevlüt'ü çıkaracağım. Sonra Emre'yi alacağım. Gol yiyelim istemeyiz. Bir de Emre Mor'u alacağım. Allah yar. Pasını verdi Deniz Türüç. Sağ kanattan bastırıyor Deniz. Çekti topu. Deniz pasını da verdi. Can Allah yar. Yaptı ortası. Kafa. Muslera alıyor. Muslera hemen degajını kullandı. Kafayı vuran Falcao ama top bizde. Zinchenko'ya son anda çarptı top. Fenerbahçe deplasmanda taraftarını mutlu ediyor. Hayatında ilk kez kanser, e, hayatında bu sezon kanser olmadan maç izlettiren Fenerbahçe. Başka bir takımla başlarız sonra. Varsayılanla devam edelim. Çünkü Allah yar mı Mevlüt'ün gitse? Mevlüt'ün daha çok. Şimdi Allah yar gelişecek. Bence Allah yarı çıkaralım ya. Zayt'ı alalım. Ee, Emre'yi alalım. Emre'yi almayalım. Emre Mor'u almayalım. Hiç kimse yorulmamış. Böyle devam edelim. Şimdi Mevlüt. Zayt. Zayt'tan Hasan Ali. Ondan Deniz. Mevlüt'e. Mevlüt yakın oynadı Valverde. Valverde'den Hasan'a. Hasan'dan yine Valverde. Ondan Hasan'a yine. Ondan sonra bir pas. Mevlüt pasını verdi. Zayt. Zayt gidiyor. Top kaptırdı Zayt. Ryan Donk.
Şimdi Zayt'ta top. Bir önceki maçta Zayt atmıştı sonradan girip golü. Şimdi Belhanda. Belhanda pasını verdi. Henry Onyekuru. Luis Gustavo. Zayt. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. E, mikrofon çalışıyormuş. Yani açıkmış, onu ona baktım. Şu an Hasan. Hasan. Hasan geçti. Verdi pasını Deniz'e. Deniz. Ryan Donk kafayı vurdu. Deniz'e çarpan top dışarı gidiyor. Bu arada Falcao'yu çıkardı. Onyekuru. Andone'yi soktu. Donk. Henry Onyekuru. Ryan Donk koşuyor. Ryan Donk kaydı Hasan. Şu an Van Aanholt. Pasını verdi. Belhanda. Belhanda. Belhanda geçti. Van Aanholt'a verdi. Van Aanholt ortamı açacak. Hasan kaydı. Olmadı. Falet. Zinchenko Feghouli. Ne yapıyorsun Zinchenko? Zinchenko yapma orada. Zinchenko ne yaptın? Şuraya bir Emre Mor alalım. Bir de Emre'yi al. Diğer Emre'yi alalım. Valverde'yi çıkardım. Maç böyle biterse kazanacağız, o yüzden yavaş oynayalım. Emre. Hasan. Verdi pasını. Emre Belözoğlu. Ondan Zayt. Zayt'tan Serdar'a. Ondan Falet. Falet'ten Emre. Emre'den Emre Mo Emre'den Emre. Aha. Evet. Luis Gustavo. Baskı yapmıyor rakip. Yarı pro'da oynuyorum ama neyse baskı yapmıyor. Çünkü yarı pro'da da oynamasam gol yemezdim ben bunlardan. Profesyonel mi alsam diye. Çünkü şey babam oynuyor diğer şeylerde, o yüzden almıyorum. Şu an sol kanattan Onyekuru bastırdı. Top onda. Ortaya geçiyoruz. Ona göre bastı. Andone. Altay. Zayt. Ondan Emre'ye. Emre. Önünde rakibi var. Rakibine mükemmel bir çalımla geçti Emre. Van Aanholt aldı ama Emre Mor'da kaldı top. Emre Mor. O. Fiziğini kullandı Van Aanholt. Şu an Emre gördü onu. Bir pas. Şut. Vur onu. Muslera. Kafayı biz vurduk. Luis Gustavo. Belhanda. Andone. Onyekuru. Ondan Andone. Topu biz aldık. Faul mü?
Değişiklik hakkımız daha vardır belki. Çünkü arada öyle şey oluyor. Ozan'ı alsak koyabiliyor muyuz? Denemelik. Yok, aynı. Tamam. Şimdi olmadı. Feghouli geliyor. Feghouli Zayt'sa çarptı top. Feghouli de top. Verdi pasını Akbaba. Emre Akbaba pasını verdi. Feghouli. Altay. Zinchenko verdi pasını Emre Belözoğlu'na. Emre Belözoğlu pasını Rodriguez oynadı. Rodriguez. Rodriguez. O da pasını yolladı ama geçmiyor. Donk. İkinci yarıda maçın kontrolü onlarda. O topayla ama biz kazanıyoruz. Yani beraber ama böyle biz çıkacağız. Andone. Ondan bir pas. Ömer Bayram. Ondan Andone. Andone vurdu dışarı Andone. <laughs> Nasıl vurdu Andone? Altay. Serdar. Top sektir Altay. Abi alsanıza topu. Bak ben sektiriyorum. Falet. Ondan Gustavo. Luis Gustavo. Oynadı. Mükemmel bir pas. Emre Mor. Emre Mor'dan Mevlüt'e. Mevlüt. Ondan da bir pas geçmiyor. Bu değil ama maç. Maçı bitiririz inşallah uzatma vermeden. Bir pas. Feghouli. Kaydık olmadı. Yine kaydık, yine olmadı. Ömer Bayram Feghouli'ye. Feghouli kayalım. Kay ona. Kay ona. Kay ona. Evet, Hasan aldı. Hasan ver, kaptırma. Ver pasını. Bitti. Bitti be. Yes be, bitti. Üst tura çıkıyoruz. Beraberlikle üst tura çıkıyoruz. Çok iyi oldu arkadaşlar. Maç sonu röportaj. Allah yar çok iyi oynadı. Tek golle kazandık mı kazandık.
Can we ask you a question?
Ne diyorsun? Bugün geber. Sevinecek diye. Hayır.
Thank you.
Tamam, antrenmanımızı yaptıralım. Videoyu bitirelim.
Tamam. Tamam. Kimler? Ozan, Tolga, Hasan. Şimdi mi göndermiş bunu? Bakalım. Ozan, Tolga, Hasan. Hasan gitsin. Hasan'da sıkıntı yok. Ozan, Tolga, Hasan. Ozan, Tolga, Hasan. Ozan, Tolga, Hasan. Sen git, sende bir şey yok. Ozan, Tolga, Hasan. Sözleşmesi iyi diyor. Ne kadar? yedi ay içinde ya, ne olacak? Zanka kiralık. Nasıl çok özel yeteneği var. yirmi dokuz yaşında be. Form kötü diyor. Oğuzkan iyi form. Beşiktaş kulübünde kiralık. Jason iyi. Gelecek vadeden oyuncu. Valverde sözleşmesi. Heh, Tolga. Ee, şununla bir sözleşme görüşelim. Sonra maç ant şeyi bitiririz. Tamam. Şu an ne ki? Ay, rotasyon olsun bakayım. Kilo. Tamam. Şu anki maaşı ne ki? Şöyle yapalım. Tamam, Tolga geldi. Futbol bırakıyor. Ozan mı bu? İnşallah Ozan'dır abi. Ozansa iyi. Tamam. Önemli. Hiç oynamayacaksın ama. Tamam. Tamam. Her şeyi sen veriyorsun. Bunu da sen ver. Ya bunu da sen ver. Ben niye veriyorum ya? doksan milyon veremeyiz. Sana bir ee, kırk iki verelim. Aa, hayır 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 hayır. İlerle.
Tamam, diğerleri sal zaten abi. Beni forma sözü veremem, ne yapalım. Evet, seni satacağım. Çünkü yaşlısın. Beşiktaş maçı var ama başka video olsun. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.